Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne kadar hesap etsek, ne kadar yıllar sonraki Damlakent halka arzında son durumu görmeye çalışsak da Halk Bankası'nın fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında geri alım yapacağını buradan duyurmuştuk. 30 gün veya 60 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %5'i ile 10'u arasında 21 milyar desek, yani bunun %5'i ile 10'u arasında geri alım yapacaklardı. Yani şöyle bir bakıyoruz. Tamam, ilk gün satış yapmış. Neydi o? 21 milyon lot satış yapmıştı. Ondan sonra 2 gün boyunca, 3 gün boyunca alım yaptı. Ama yine de bu geri alım politikaları yetmiyor arkadaşlar. Şimdi Damlakent halka arzına katılırken ne demiştik? Önümüzde iki yol var demiştik. Birincisi, ya alsattan para kazanacağız. Tavan tavan gidecek. 2 tavan, 3 tavan, 5 tavan gidecek. Alsat yapacağız, para kazanacağız demiştik. Olmadı. Zaten ihtimal çok düşüktü. Ya da uzun vade ev almak isteyenler buradan işte faizsiz, peşinatsız birikim yapacaklar. Bu şekilde 4 yıl sonra ev sahibi olacaklar demiştik. Şimdi 4 yıl sonrasını önümüzü görebiliyor muyuz? 7 lira 59 kuruştan işleme başlayan Damlakent gayrimenkul sertifikası şu anda güncel olarak 7 lira 36 kuruşa düştü arkadaşlar. Şimdi geçmiş halka arz sertifikalarına baktığımızda hemen hemen aynı durum söz konusu. Yüksekten başlayıp aşağıya düşüp arz fiyatının altında belki bir yıl, iki yıl bekleme durumu var. Şimdi son durumda ev almak isteyenler için düşünürsek, ya kardeşim işte ben her ay belli bir miktar maaşımın belli bir miktarını ekleyeceğim. Düşerse benim işime gelir. Tabii ki düşsün. Sertifika düşsün ki ben de alayım diye düşünenler için şu üçüncü işlem gününde düşmeye devam eden, halen bakın düşmeye devam eden Damlakent halka arzında dördüncü işlem günü pardon, düşmeye devam eden Damlakent halka arzında bakın halka arz fiyatına göre 1+1 dairenin fiyatı 4 milyon 793 bin iken şu anda 1+1 dairenin fiyatı 4 milyon 654 bin liraya düştü arkadaşlar. Yani 139 bin lira ev almak isteyen kişi kârda şu an biriktirmeye devam ediyorsa. Ya da şöyle söyleyelim, arz fiyatından siz almışsanız şu an 139 bin lira zarardasınız. Bütün ev aldıysanız. Bir de 4+1 daire için baktığımızda 13 milyon 915 bin lira olan evin fiyatı 13 milyon 493 bin liraya düştü. 422 bin lira kârdasınız eğer arz fiyatından almadıysanız, şu anda biriktirmeye devam ediyorsanız, yani 4 yıl sonra siz bu evi kardeşim arz olurken Onaylı izahnamede 13 milyon 915 bin liraydı. Şimdi 13 milyon 493 bin liraya düştü. Ucuza alacağız diye düşünen varsa buyursun şimdiden toplamaya başlasın. Ama yarın, öbür gün, haftaya, gelecek ay eğer düşmeye devam edecekse bu 7 lira 37 kuruş şu anki fiyat. Bu işte 7 liraya 6,5 liraya düşmeye devam edecekse şurada 4 milyon 654 bin lira değil 3 milyon 654 bin lira yazabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Acele etmemekte de yarar var. Ama bir yandan da hem arz talep ilişkisini hem konut sektöründeki durumu göz önünde bulundurarak bence ev almak istiyorsanız şimdiden ufak ufak atmaya başlayabilirsiniz. Ha diyebilirsiniz ki ya Güney 4 yıl boyunca kim biriktirecek? Biriktirdikten sonra elimize ev geçecek mi? İşte bunun kurrası mı olacak? Kim erken gelirse o mu alacak? O kadar çok değişken var ki arkadaşlar. İnceleyip sık dokumanız lazım. Damlakent projesi sanki bence de öyle dar gelirler için yapılmış bir proje değil gibi görünüyor. Ama şeyi güzel arkadaşlar. Yani bence peşinat olmaması, faiz olmaması, bunları da düşünen çok kişi var. Bu güzel. Bu güzel. Bakalım takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.